Olamaz. Eve gidiyordum. Zombiler, zombiler beni kovaladı. O yüzden buraya girdim zar zor. Acıkmışım zaten. Bir şeyimi yem yem yem. Özel güçlerimi kullanacağım artık. Oldu mu? Oldu mu? Evet oldu. Şimdi zombilerin canını okuyacağım bakalım. Hızlıca otele gitmeliyim. Ne oldu? Dur şunları da yukarıdan halledeyim. Otel, otel direkt. Gel şuradan yukarıdan halledeyim sizi. Şöyle. İçeri girmeye çalışıyorlar. Aynı zombiler. Çık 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 çabuk. Çık olamaz. Aa, pastaya bastım olamaz. Yanlışlıkla pastaya bastım. Nimete bastım. Hayır. Hayır. Tamam şimdi artık uçamayacağım. Uçamıyor, uça, uçabiliyor muyum? Tamam uçamıyorum. İyiyim bari. Oh be. Uyumalıyım çabuk. Zombiler geldi. Zombiler geldi. Sabah oldu. Değil mi? Aynen. O süre olamaz, ben neden bunu yaptım ki şimdi? Ya öleceğim ya dünyada başka bir şey olacak. Ay, koy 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 koy. Çabuk kıralım şurayı. Ah, tamam kırdım. Koydum. Tamamdır. Hop. Müşteriler gelecek mi? Ha, ben şimdiden gideyim bari. Belki bekleyen müşteriler vardır. İnelim bakalım. Otel işleri güzel gidecek. Tamam hızlıca gidiyorum. Hoş geldi. Aha. Neden burada kimse yok? Olamaz. Hayır. Zombi. Zombi kafasını buraya koyacağım. Bunları. Bunları da şuraya koyacağım hızlıca. Evet. Hı? Yakından bir köylü. Aa! Hoş geldiniz efendim. Merhaba. Efendim e, buraya gelin de konuşma yapın. Yoksa ben sadece sana merhaba diyecektim. Ben de bir şey yapacağım zannetmiştim. Aa! Oo! Tamam sakin. Sakinleşiyor.
İyi, ben bu çürük etleri ne yapayım ya? Şu çürük etleri atayım direkt. Yarı zombi oldum zaten. Kafam zombi. Merhaba. İstiyor musun? Al biftek yiyecek mi? Olamaz bu zombi. Ah, ah, saldırma ya, ısırdı. Yemek. Azıcık karpuz yemem gerek benim. Yok ya, kıracaktım sanki. Neyse, ah ağrıyor diyelim. Ben zombi değilim. Hayır zombisin. Ne yapıyorsun? Ben zombi değilim. Hayır sen üzgünüm. Neredeyse yarı zombi oldum. Ne? Hayır bu zombi. Hayır kaçmam gerek bu zombi. Olamaz, yarı zombi oluyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor bana? Ha, a, a, a. Aa. Ne oldu bana? Ellerim neden yeşil? Olamaz, zombi olmuşum. O zombiler demek ki beni ısırmış. Şimdi otele gidip nasıl kendimi gerçek olduğumu ispatlayacağım ki? Olamaz. Uf ya, uf. Olamaz, uf. Ay tamam, sakin olmam gerek. İnşallah beni yakmazlar yani. Korkuyorum şu anda. Ay of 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 of. Ay şimdi korkacaklar benden. Acaba apartman yirmi bin lira. Neyse. Olamaz. Görecekler beni. Beni görmemeliler. Çabuk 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 çabuk. çabuk. Aa, zombi! Zombi!
Wow. Wow.
Zombi. Ben zombi. Artık düzgün konuşmaya başladım sonunda. Artık hala eski C E O'ya dön, artık otel sahipliğine geri dönebileceğim mi? Çok merak ediyorum. <laughs> Otelim, otelim gitti. Hı? Hmm. Aa, bu arkadaşımın arkadaşımın kafası bende. Ondan kuruyor. Artık ben zombiyim. Evet, o zombi benim. Kimse beni yenemez. Hı. Hı. Ben zombi. Zombi. Ben zombi. Artık düzgün konuşmaya başladım sonunda. Artık hala eski C E O'ya dön, artık otel sahipliğine geri dönebileceğim mi? Çok merak ediyorum. <laughs> Otelim, otelim gitti. Hı? Hmm. Aa, bu arkadaşımın arkadaşımın kafası bende. Ondan kuruyor. Bleh. Artık ben zombiyim. Evet, o zombi benim. Kimse beni yenemez. Hı. Hı. Ben zombi. Şimdi söyle şarkıyı ağlaya ağlaya, bağlaya bağlaya, yarın yok
Teknolojik. Teknolojik bir şeyler gerek bana. Bu böyle olmaz. Bu şöyle olur. Harika. Arkadaşımın kafasını da şöyle koyayım. Eh, oldu. Gördün mü? Bu iş böyle yapılır. Arkadaşımın arkada zombilerin daha üstün olduğunu göstereceğim. Hı. Akşam oldu, artık sizi yemem vakti. Ya ben seneyim iskelet. İskeletler bana saldırıyor. Beni tanımıyorlar. Eh. Takas mı istiyorsun? Tamam. Ne yapacağım? Ne yapacaksın? Göz kafesini mi çalacağım? Ne yapacağım?
Hı. Hı. Güzel güçlerimden bir tanesi daha saati ayarlayacağım. Hı. Ben neden gündüz yaptım? İki saat sonra yeter değiştirip değiştirme hakkım var. <laughs> Hayır, hayır. Hı? Suyun altına yapmışlar. Bunu kim yaptıysa var ya, o işini bitireceğim onun. Nereye kaçtın? Gel buraya. Sen, sen benim elmasımı çaldın gördüm. Arkası, başkasını mı? Söyle sen mi çaldın? Yok, takas yapalım istersen. Tamam. Şimdi senin işini bitireceğim. Yapma. <laughs> Artık suya girmem gerek, yoksa yanıp öleceğim. Yoksa yanıp öleceğim ya da. Tam burası. Sonraki videoyu bekliyorsanız like atın. Hadi bay bay.